Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk defa sizlerle yapacak olduğum bir model anlatacağım. Böyle çıtı pıtı çiçekli bir model. Bu yazmam dediğim gibi her yazmaya ayrı bir model yapmıyoruz arkadaşlar. Yapıp da bitiremiyoruz açıkçası. Yani ben de buna pullu yapıyordum. Şöyle pullu yazmam. Bir köşesi kaldı. Yani bir kenarı kaldı. Onun için pardon. Onun için bir köşesinde sadece size çok sevdiğim bir modeli göstereceğim. Çok özür dilerim. Kapıyı kapattım. Daha doğrusu kapalı olduğuna emin oldum. Nerede kalmıştık? Şöyle içindeki renkleri kullanacağım. Altı mavi zaten. Şu mavi içinde kullanacağım sadece. Ben bunların renk kodlarını vermeyeyim. Bazısı kaplan, bazısı reyyan. Siz de yazmanıza göre şey uydurabilirsiniz ip tonlarını. Aynı şeyden kullanmamışım. Bu da leylak, bu da leylak, bu kaplan. Bu da kaplan olması lazım. Bu da kaplan. Yani yarım kalan iplerimi kullanıyorum arkadaşlar. Pardon. Bir köşeye şöyle sarmıştım ipimden. Pulluyu kesmek ya da şey yapmak istemiyorum. Böyle düğüm olsun istemiyorum. Şimdi arkadaşlar ben tığlamamı yaptım. Bu Reyyan marka bir yazmam. Köşesinde olacaktı. Pullu yapıyorum dediğim gibi. Şöyle Reyyan, şöyle pullu baget pul kullandım. Şurada da bir köşesinde de hemen çok küçücük bir model deneyeceğim. Şöyle ipime sabitledim. Böyle kamera açısını ayarlayayım. 1, 2, 3. 2 zincirle tığladım arkadaşlar tığ battımı. Bir sonraki tığ battıya battım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya battım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya battım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya. 1, 2, 3. Böyle arada tığ battı bırakacağız. Onun için ben şu anda çok uzatmıyorum. İlk başta bir tane motif yapalım. Sonra bitmiş halini Instagram'da da yayınlayacağım. FATMADAN OYALAR. Orada da takip edebilirsiniz. Şimdilik bana 6 tane tığ battı ilerledim. Şöyle 3 zincirli. Ve 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 8 tane zincir yaptım arkadaşlar.
Çevirdim. 1, 2. Burada ikinciye battım. Arada bir tane kalmış oldu. Şöyle hiçbir şey yapmadan çevirdim. Direkt battım. Arkadaşlar böyle. 1, 2, 3, 4, 2 defa tığıma doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. 1, 2, 3. Buraya başına böyle küçük tomurcuk yapıyoruz. 1, 2, 3. Sizin elinizin sıklığına göre 4 de yapabilirsiniz arkadaşlar tomurcukları. 3. Burasını bu şekilde 1, 2, 3, 4. İlk başta battığımızda 5, 6. Bu şekilde bıraktım. Şöyle 3, 4, 5. Buraya 5 tane zincir yaptım arkadaşlar. Aynı yuvamın içine battım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Aynı ilmekten, aynı buradakinden yine buraya da yapıyoruz. 2 tane doluyoruz tığımıza. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. 1, 2, 3, 4. Pardon, 3 yapıyorduk. Dediğim gibi sizin eliniz sıkıysa 4 de yapabilirsiniz. Belirgin olmasını istediğiniz için. 3 tane küçük küçük pimpirik yapıyoruz. Burayı da sık iğne ile dolduruyorum yine. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde. Sonra yine aynı dibindeki tığ battıya battım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3. Tekrar 3, 4 oldu. 1, 2, 3, 5 oldu. 1, 2, 3, 6 oldu. 1, 2, 3, 7 oldu. 1, 2, 3, 8 oldu. Şöyle arkadaşlar, size kalmış bir şey. Ben burada mesela iki defa döneceğim için şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ideal olarak gördüm. Tabi bu model olduğu için siz mesela sipariş üzerine yaparsanız bunu 10 tane de bırakabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dönüyorum. Bir tane tığ battı atlıyorum. İkincinin içinden tığ battının üzerine yaptığımız yuvadan girdim. Hiçbir şey yapmadan döndüm. Bir kere sık iğne ile buraya girdim. Biraz ilmeğim uzadı, tekrar yapacağım.
1, 2, 3, 4, 5 de çekebilirsiniz. 2 defa tığıma doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. 1, 2, 3. Burada tepede 3 tane pimpirik yapıyoruz. 3 tane zincirle. 1, 2, 3. Burayı da sık iğne ile dolduruyoruz. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar buraya bir tane çiçek olacak yuva yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. 2 defa tığıma doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sonra tekrar sık iğnemle doldurdum. 2, 3, 4, 5. Bir tane de içteki yuvaya batıyorum. Sonra aynı kaldığım tığ battıdan dönüş yaptığım tığ battının içine battım. Buraya yine aynı 3 tane zincir yapıp böyle 8 tane tığ battı olacak şekilde atladık. 3 tane, 4 oldu. 1, 2, 3, 5 oldu. 1, 2, 3, 6 oldu. Bu şekilde mesafe benim için ideal. Bir de üstünün çiçeğini göstereyim. Hemen ben devamını yapıp 3-4 motif paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle bu renk ve bu renk böyle çok birbirine yakın. Mesela şöyle kullanayım isterseniz. Sarı daha belirgin olduğu için sarıdan yapalım. Bir tur döndürdüm ipimi. Ve şuradan son ip pimpirik değil, son yaptığım pimpiriğin içinden tutturdum. Bir tane zincir yaptım. Pardon. Şöyle ipimi keselim. Şu an küçük oğlum ağladığı için biraz videoda acele ediyorum. Kusura bakmayın ve istediğim gibi olmuyor.
Şöyle bir zincir yaptım. İki defa doladım. Buradaki ortadaki 5 zincirli yuvamı battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 diye çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan iki zincirimin altından girdim, pimpirik yaptım. Tekrar bir defa iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Ay pardon, bir defa doluyorduk arkadaşlar. Bir defa doladım. 1, 2, 3'te çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra tekrar doladım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yaptım. Üçüncü oldu. Sonra tekrar 1, 2, 3'te çıktım. 5 zincir daha çekiyorum. Tekrar doladım. Bunu buraya mesela 5 de olabilir, 6 da olabilir. Sizin göz zevkinize kalmış bir şey. 1, 2, 3'te çıktım. Pardon. Kaç tane oldu? 3, 6. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde. Sonra tekrar buradaki pimpiriye kapattık. Şöyle bir tane daha zincir yaptım. Ve ipini arkadan böyle saklıyorum. Şöyle kenarda kestim. Arkadaşlar şöyle çıtı pıtı bir model oldu. Siz de yapabilirsiniz. Tekrar ikinciyi yapmama gerek var mı bilmiyorum. Ama şöyle başlayalım. Hem de videomu bitirmiş olayım. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olup beğeni bırakırsanız emeklerimin karşılığında sevinirim. Şöyle ilk son yaptığımız pimpiriğin ortasından, yuvasından giriş yaptım. Bir zincirimi çektim. Burada iki defa da dolayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu leylak marka, bu kaplan marka. Bir tık ipler birbirinin ince kalın olarak gidiyor. Şöyle mesela bir defa doladım. 1, 2, 3'te çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yaptım. Aradan girdim, yuvamdan kapattım. Tekrar Bir zincir de çekebilirsiniz. Direkt de yapabilirsiniz. Yani sizin, ben sadece modeli gösterdim. Siz nasıl isterseniz. Bence çok güzel duruyor. Ben bir yazmayı da böyle bu şekilde bitirmeyi düşünüyorum. Çoktandır böyle siyah yazmamda denemek istediğim bir modeldi. Ama bu mavi yazmada böyle renk patlayacağını düşündüm. Ve yazmam da bitmeden değerlendirmek istedim. Tekrar tığıma doladım. Bu yuvamın içinden sadece 5 zincirlik yuvamın içinden 3 defa da yukarı çıkıyorum. 5 zincir yapıp batıyorum. Bu 7 tane olana kadar, buradaki tomurcuk sayısı 7 tane olana kadar devam ediyorum bu şekilde. Şöyle 3, 6, 7 oldu. Belki beğenen olur, yapan olur diye ikinciyi de yaptım. Videonun da çok uzamasını istemiyorum. Şöyle bir zincir yaptım. Arkaya ipimi sakladım. Şöyle kestim. Bence güzel oldu. Ben birkaç tane daha böyle devam edelim. Edeyim yani. Hani belki şu kahve de olabilir. Bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Çiçekler böyle küçük çıtı pıtı oldu. Belki yaparsanız hoşunuza gider arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu ipleri de kullanırım. Ve Instagram'da böyle story'ını, reels'ini atarım inşallah. Beğenip yaparsanız da sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.